Merhaba sevgili herkes. Beni skuter karşıladı koridorda. Sabah bu hale geldi oda ve buralarda anlık kahvaltıdan kalma bulaşıklar var ve çamaşırlar ve yatak odası. Uf, beni temiz bir bulaşık makinesi karşıladı. En nefret ettiğim, neyse, hemen şipşak boşaltıyoruz ve kirlileri yerleştiriyorum. Hemen şipşak, burası da bitti. Sonra da ocağımı foşurdatmaya geçiyorum. Bu sarı güç iyi ki var. Her yerde işe yarıyor. Gerçekten sarı ve güçlü. Hemen tezgahımı da foşurdatıyorum. Fış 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 fış. Evet, bu da foşurdadı. Çok güzel. Şimdi yastıklarımı dövmeye geçiyorum. Çünkü ezilmişler. Hemen fış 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 fış. Bunları da dövdüm, hallettim. Soruyorum odanı toplayayım mı? O da toplama dedi. Hemen geri çıkıyorum. Yapacak bir şey yok. Hemen yatak odasına giriştim. Fış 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 yatağı topladım. Üstünü de örtüyorum. Bir güzelce. Sonra da çamaşırlarımı katlamaya geçiyorum. İlk önce topluyorum tabii. Topladım, topluyorum. Hala topluyorum. Bitmiyor ve kahve zamanı, yeter.